I don't wanna say anything, 'cause if I do, I might say the wrong words. Oh no. So I keep my mouth shut and I listen. Afraid I lose you if I didn't. Can we find what we're missing and compromise? So I keep my shoes on and not leaving. We're on thin ice, winter season. Can we find a single reason not to say goodbye? Oh, if I said what's on my mind, would you stay with me tonight? If I said what's on my mind, would that make you run and hide? Run and hide, run and hide. If I said what's on my mind, would that make you run and hide? Would that make you run and hide? Run and hide, run and hide. Oh, would that make you run and hide?
Değerli izleyenler, ZERO'NUN YÜKSELİŞİ serisinin 9. bölümüne hoş geldiniz. Bölüme az önce izlediğimiz gibi Narun Tower'daki X görevlerimizi yaparak başladık. Geçen bölümde görevleri 80-82 level'dan sonraya saklamak daha mantıklı demiştik. Ama Narun Tower'daki görevlerin 76 level'dan sonra silindiğinin bilgisini aldıktan sonra boşuna X kaybımız olmasın diye onları aradan çıkaralım dedik. Bu yüzden de bölüme böyle bir başlangıç yapmış olduk. Güzel de oldu açıkçası, yüzdemizi yukarıya taşıdık ve yakın zamanda 76 level'da olacağız inşallah. Her neyse, fazla da uzatmadan bölümün açılışını yaptığımıza göre önce zindanlardan devam edelim. XP'miz daha da artsın. Drop gelirse de fena olmaz tabii ki. O zaman solo ve grup zindanlarına geçtik. Keyifli seyirler. Zindanlara girdik. İlk boss'ta şu anda düşmek üzere. Tabii ki de boş. İkinci boss'tayız. Bu da şu anda düşmek üzere. Ve düştü. Kutusuna baktık. Elbette boş. Venom Spiller'dayız. Bu da şu anda düşüyor. Haydi. Çok az kaldı. Ve düştü. Baktık kutusuna. Bu da boş. Sondan bir önceki boss yani Poison Skeleton da düştü. Buna da baktık. Bir tane skill book. Tamam, hiç yoktan iyidir. Son boss'a geçiyoruz. Diabolic Dragon da şu anda düşmek üzere. Ve düştü. Kutusuna baktık. Elbette boş. Maalesef ki boş. Pekala, solo zindanlarımıza geçelim hemen. İlk solo zindanı şu anda bitirmek üzereyiz ve boss'u düşürdük. Baktık kutusuna, bu da boş. İkincisine geçtik. İkinci solo zindanın da sonundayız. Boss düştü. Kutusundan yine bir skill book. Peki, yine hiç yoktan iyidir diyelim ve Darkness Cavern'a geçelim. Ve Darkness Cavern zindanının da son boss'una kadar geldik. Bu da şu anda düştü. Haydi sen bari boşaltma. Baktık.
Yine bir tane Skill Book, bir tane de Epic Ancient Scroll Magic geldi. Sağlık olsun, bu sefer de zindanlardan yana yüzümüz gülmedi. İnşallah bir sonraki sefere diyelim. Şimdi de uzunca sürecek olan pazarımızı oluşturuyoruz. Bakalım nelerimiz satılacak, nelerimiz kalacak hep birlikte görelim. Evet, uzunca süren bir pazarımızın daha sonuna gelmiş bulunuyoruz. Geçen bölümdeki upgrade'den kalan artı 6 Golden Snake ve artı 7 Rogue Heavy Plate kolluğumuz. Yine geçen bölümde zindan drop'u olan Hatred Blade'imiz, slotlardan gelen Unique Upgrade Scroll'lar, Epic takılar aldığımız için üzerimizden çıkardığımız ve boşa çıkan Swiftness takılar, geçmişten kalan Weapon Shard'lar vesaire satılmış. Yine geçen bölümde tahmin ettiğimiz gibi de tam tamına 1 GB paraya ulaşmışız. Güzel bir miktar bizi X kasma sürecinde uzun süre idare edecektir bu para. Şu anda bu parayı hiç harcamaya gerek yok, zaten itemlarımız yeterli. X yemeği, Magic Puppet, Power Up gibi şeyler alıp level'ımızı kasmak daha mantıklı olacaktır. Bu arada pazardayken 1-2 günlük bir süreç geçti. O yüzden bütün zindan haklarımız sıfırlandı. Hemen bu zindanları yapalım. Drop olursa tabii ki paylaşırız. Şans bizden yana olsun. Ve sonunda bir grup zindanından drop almayı başarıyoruz arkadaşlar. Axe of Destruction ve altta da şöyle göstermek istiyorum. Evet, Axe of Destruction bizlere hayırlı uğurlu olsun. Bunun tabii ki hemen çıkınca değerini göstermek istiyorum. Herkes hayırlı olsun diyor. Partideki herkesin ve hayırlı olsun dileklerini ileten tüm arkadaşlara çok çok selam olsun. Ellerine kollarına sağlık herkesin. Hemen fiyatını gösterelim şöyle, Auction House'u açtık. En düşük şu anda 33M, sonra da 37M'e satıldığını görebiliyoruz. Tamam, fazla bir şey değil ama sonuçta zindandan bir drop aldık arkadaşlar. Belki de bunu artı 6'ya basar en az 2 GB'de satabiliriz ilerleyen zamanda. Bir arkadaşımız daha PM attı şu anda spoiler yedik diye. Çok teşekkürler kendisine, çok çok selam olsun The Dark Blue'da. Evet, Axe of Destruction ve yanında bir tane de bonusu Skillbook olmak üzere 40M paramızı bu grup zindanından kasmış olduk. Böylelikle neredeyse 140M'e kadar ulaştık. Tabii ki ne yapıyoruz? Aldığımız droplarımızı bankamızın 5. sayfasına kaldırıyoruz. Bu arada tam 10 tane de skill book'umuz birikmiş. Bunları tabii ki skill açmak için ileride kullanacağız. Burada biriksinler. Şimdi şöyle göstermek gerekirse Dorian'da ilk görev NPC'sinden aldığımız bir görev var arkadaşlar. 4 tane şöyle, hatta daha doğrusu 1, 2, 3, 5 de burada toplam 8 tane toplama materyali isteyen bir görev var. Bu da çok güzel XP veriyor. Gördüğünüz gibi 300 milyon XP'miz. Biz hepsini toparladık. Bilmeyen arkadaşlar için açıklamak gerekirse Dorian Seashell bir tane toplamanız gerekiyor. Bu da Dorian'ın, bildiğimiz Dorian'ın sahillerinden toplanabiliyor. Şurada gördüğünüz 5 tane de Sea Moss. Bu da aynı şekilde Dorian'ın içinden toplayabiliyorsunuz veya sahillerinden. Bir tane Liverwort toplamanız gerekiyor. Bu da Darkness Cavern solo zindanının içerisinde bulunuyor. Bunun için tabii ki en az 74 level olmanız lazım. Snail Shell de grup zindanının içerisinde inci bölümüne gelmeden önce hemen NPC'lerin olduğu bölümde oluyor. Bu şekilde de bilgisini verdikten sonra hemen Dorian'a 300 milyon XP'mizi almaya geçelim bakalım. Evet, ilgili NPC'nin yanına geldik. F'ye bastık. Buradan 300 milyon XP'mizi Aldık ve böylelikle %94.02'ye kadar yükseldik. Yani bu bölüm içerisinde 76 level olacağız arkadaşlar. Asidi Kaçık Kola nickli arkadaşımıza da çok çok teşekkürler dedikten sonra haydi bakalım maceramıza devam edelim. Tabii ki nereden devam edeceğiz? Solo zindanlardan devam edeceğiz. İnşallah oradan da güzel droplarımız olur. Şans bizden yana olsun. En son söylediğimiz gibi solo zindanları da yaptık ama drop gelmedi hiç. Sonrasında aşağı yukarı 15 saate yakındır burada. Yani Graveguard slotunda Row yardımıyla X kasıyoruz. 76 level olduk tabii ki, zaten zindanlarda da ucunda kalmıştık. Şu an %12'de olmuş durumdayız. 6 tane Epic Upgrade Scroll ve birkaç hem de para gelmiş slottan. Geri dönüşümüzden itibaren resmen XP saldırıyoruz. Çünkü daha önce de söylediğimiz gibi çok geri kaldık ve bu aradaki farkı bir an önce kapatmamız lazım. Biz kasmaya devam ettikçe elbet günden güne gelişeceğiz ve bu farkı da kapatacağız inşallah. 79-80 level'lara kadar bu tür 70 level'lık slotlarda kasabiliriz gibi duruyor. Ama 80'den sonra artık bu slotlar kesinlikle kafi gelmeyecektir. Varsa bizi izleyen düzenli X kasan ve protein ırkından olan klanlar bizi davet etmek isterlerse PM'miz belli zaten, konuşabiliriz. Tamamdır o zaman saat şu an öğlen 12'yi geçmiş durumda ve yine zindanlar sıfırlandı. Hemen zindanları aradan çıkardıktan sonra birazcık şans oyunlarına geçelim bakalım. Elbette drop olursa dün Axe of Destruction aldığımız gibi yine paylaşırız. Yine her zaman söylediğimiz gibi şans bizden yana olsun. Nestelya arkadaşımıza da çok çok selamlar. Haydi geçtik bakalım. Zindanlardan bu sefer elimiz boş döndük maalesef. Şimdi sıra neye geldi? Tabii ki şans oyunları ve upgrade'e geldi. 10 tane Elite Chest, 5 tane Gold Chest kıralım. Önce hemen ilk Elite Chest'ten başlıyoruz. Kırdık. Çöple başladık. İkincisi yine çöp. Üçüncüsü yine çöp. Epic Upgrade Scroll. Ve sonuncusu bundan da Sunshard. Tamamdır. Sunshard'ı basarız. Şimdi asıl önemli olan Gold Chest'lere geldik. Şöyle de ilkini kırdık. Yine bir Epic Upgrade Scroll 3 tane oldu. Bir daha kırdık. Tabii ki çöp. Üçüncüsü Mage Elite Boots. Bu da çöp. Dördüncüsü Rock Elite Bazinet ve bunu da basacağız elbette. Artık sonuncusundan güzel bir şey atsın diyoruz. Bastık. Maalesef bu da çöp. 15 tane kutudan çok güzel bir şekilde battık arkadaşlar. O zaman haydi upgrade'e geçiyoruz. Evet, upgrade için hazırız. Hem itemlarımızı hem de kağıtlarımızı üstümüze çektik gördüğünüz gibi. Kutularla birlikte bu arada tam tamına 70M kadar para harcamışız. Bakalım bu 70M'i çıkarabilecek miyiz veya kâra geçebilecek miyiz? Ya da batacak mıyız? Hep birlikte göreceğiz. O zaman hızlandırılmış şekilde artı 4, artı 5 hatta artı 6'lardan devam edelim. Daha sonra hep beraber basarız.
Same old bond, but everything's wrong. My love is gone, I've been born. I can't work it on my own. When I'm alone, my love is gone.
Maalesef ki onca item'ın arasından sadece 6 tane rare item'ı artı 6, 2 tane epic item'ı artı 6'ya kadar basabildik. Tabii ki bunları artı 7'ye deneyeceğiz çünkü kaybımız çok büyük. Warside en azından yanmasa artı 6 olsaydı şu an durabilirdik ama maalesef onu da artı 5'e kaybettik. Her neyse başlayalım. Önce Curse Blade'i şöyle artı 7'ye gönderelim bakalım. Bastık. Yandı. Guardian's Shield'ı gönderelim. Bunu da sanırım bununla basıyorduk. Evet. Bastık. Maalesef bu da yandı. Bir tane ayaklık basalım. Şöyle bunu da gönderdik. Evet, bir tane artı 7 Rock Heavy Plate Greaves geldi. Çok güzel. O zaman kolluktan devam edelim. Bastık. Oo, bu da geldi. Arka arkaya iki tane artı 7. Çok güzel. Bu da gelirse çok güzel olur. Haydi gelirsin. Bastık. Oo, işte budur. İşte budur. 3 tane artı 7'yi arka arkaya basmayı başardık. Şu an güncel pazar durumunda bu üçünün değeri 40 M arkadaşlar. Evet, zararın çoğunu çıkarmış olduk. Çok iyi. Bu da gelirse harika olacak. Bastık bunu da. Evet, bu artık yandı. O zaman Rangers Shield'ı artı 7'ye gönderiyoruz. Animasyonu tıkladık. Basıyoruz. Gelir misin ki acaba? Haydi gel buraya. Haydi. Ah be, maalesef yandı. O zaman Rogue Elite kafalığı artı 7'ye alıyoruz. Ortaya Epic Upgrade Scroll'u koyduk. Epic Armor Shard'ı da 1'e koyalım. Bir kez ön izleme yaptık. Keşke 3 tane Rare item'ı arka arkaya artı 7 değil de bir tane Epic'i basabilseydik artı 7'ye. Ama inşallah bu da geçer diyelim. Basıyoruz. Bastık. Yanma. Yanma, gel buraya. Ah be, yandı. Pekala, sağlık olsun. O zaman bu şans oyunlarından ve upgrade'den zararlı çıktık maalesef. Her zaman kâr edemeyiz elbette. Böyle bir şey söz konusu bile değil. Pekala, o vakit bu bölümün de burada sonuna gelmiş olalım. Bir sonraki bölümde inşallah daha çok içeriklerle görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.